Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Gökçehan Pürsöken. Bu videoları sizler için Basel, İsviçre'den çekiyorum. Bugün sizler için bir sürprizim var. Sizin alıştığınızın dışında bir konuk geliyor. Çok sıra dışı bir kariyer yoluna sahip, farklı kariyer yollarını nasıl birleştirebileceğinize dair onunla sohbet edeceğiz bugün. Ufkunuzu genişletebileceğini düşünüp farklı perspektifleri de bir araya getirmiş olacağız sevgili arkadaşlar bu sohbetle. Görüşmek üzere. Bugünkü konuğum arkadaşlar sevgili kardeşim Oğuzhan Pürsöken. Kendisi bizi Budapeşte Macaristan'dan buraya ziyaret için geldi. Sizler için bu sohbeti gerçekleştirmek istedim. Oğuzhan, bize bahsedebilir misin? Macaristan'dan geldim buraya. Ne yapıyordun Macaristan'da?
Macaristan'da pilotaj eğitimine başladım. Birçok gencin hayali olduğu gibi benim de <laughs> hayalim uçmaktı. Geç olsun güç olmasın diyerek pandeminin hemen öncesinde pilotaj eğitimine başladım. Şu anda eğitimin aşağı yukarı yarısı bitmiş durumda.
Budapeşte'de ne yapıyordun? Çünkü Budapeşte'den direkt Basel'a geldin. Eğitimini tamamlıyorsun. Hangi aşamada Budapeşte'de bulunman ve orada neler yapman gerekti şu an?
Geçen sene eğitime ilk başladığımda Private Pilot License isimli hususi pilotluk eğitimine başladım. Uçuşlarımı tamamlayarak lisansımı aldım. Şu anki aşamada ise havayolu pilotluğu için teori derslerini vermekle meşgulüm. Budapeşte'de de sınav merkezi var. Orada 4 farklı dersi ilk oturum sonlandırmış bulundum. Önümüzdeki 6-8 aylık süreçte tekrar teori çalışmalarıyla geçecek.
Merak edenler vardır eminim, neden Macaristan diye. Bu soru sizin de kafanızı karıştırıyor olabilir. Neden Türkiye'de yapmıyorsun da Doğu Avrupa'da yerlere bakıyorsun diye. Neden Macaristan'ı seçtin Türkiye yerine?
Bunun birden fazla sebebi var. Birincisi, Türkiye'de bu iş gerçekten çok pahalı. Her şey pahalı olduğu için değil, vergilerimiz çok yüksek olduğu için. Yani pandemi öncesi fiyatlarla bahsedecek olursak Türkiye'deki eğitim fiyatı Macaristan'ın tam olarak 2 katı. Pandemi dönemindeki işsizlikten dolayı birazcık fiyatları kırdılar. Ancak hala Macaristan, Polonya, Çek Cumhuriyeti gibi ülkelere göre Türkiye'deki eğitim çok pahalı. Bu sadece bir hususu tabii ki. İkinci husus, Avrupa Birliği'nde geçerli olan bir lisans sahibi olabilmek ki alması zor bir lisans. Ancak aldıktan sonra da dünya çapında değer gören, Türkiye lisansına göre bir tık daha size meslek hayatınızda bir artı sağlayabilecek lisans. Bunun dışında Türkiye'de hocalarınızla Türkçe konuşurken yurt dışında, özellikle Avrupa'da bu eğitimi alıyorken konuştuğunuz dil İngilizce oluyor. Radyo konuşmalarınız da İngilizce oluyor. Her ne kadar Türkiye'de eğitim dili İngilizce dense de, sınavlar İngilizce yapılıyor olsa da sadece %10'luk 20'lik kısımda İngilizce konuşulduğu için ben gene bu işi yurt dışında, Avrupa'da tamamlama kararı aldım.
Peki süre hakkında bir şey söyleyebilir misin? Mesela Türkiye'de bir eğitim aynı sürede tamamlanabiliyor mu Avrupa'da bir eğitimle mesela?
İyi okullara giderseniz Türkiye'de, gene iyi okuldan kastım Türkiye'nin en pahalı okulları. Zaten pahalı olan bir ülkeden kastediyoruz. Türkiye'de bu eğitimi size taahhüt edilen süre içerisinde bitirmeniz için gerçekten iyi okullara gitmeniz lazım. Bazı arkadaşlarım kötü anılar da yaşadı ne yazık ki. İyi okullara gitmelerine rağmen uçaklardaki arızalar, maddi yetersizlik, hocaların maaşlarını alamamasından dolayı istifa etmeleri gibi sebeplerden dolayı eğitimini 3 yıla yakın bir sürede tamamlayan arkadaşlarım oldu. Ki bunlar da kendi cebinden ödeyerek Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek bazı uçuşlarını tamamlamak zorunda kaldılar. Ona rağmen 3 senede bitti. Avrupa'da birçok okulda böyle bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gerçekten sivil havacılık gelişmiş bir durumda. Hemen hemen her uçuş okulunun kendisine ait bir bakım merkezi var. Dolayısıyla uçağın motorunda küçük bir arıza çıktığında ya şu an uçamayız deyip bir hafta parça beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Anında yapılıyor. Bunu bile genelde beklemiyorsunuz. Çünkü Türkiye'de küçük bir uçuş okulunda birkaç uçak, büyük bir uçuş okulunda ise 15-20 civarı uçak varsa Macaristan'daki küçük bir okulda bile aşağı yukarı 10-15'ten fazla uçak var. Benim okuduğum okulda ise 30 civarı uçak vardı. Hiçbir zaman uçaksız ya da eğitmensiz kalmadık. Planlanan saatte uçuşlarımızı yapabiliyorduk.
Macaristan dışında tavsiye edebileceğim başka bir ülke daha var mı Avrupa'da? Çok fazla araştırmışsındır eminim hangi ülkede yapabilirsin bu eğitimi diye. Başka hangi ülkeleri tavsiye edebilirsin gençlere?
Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinde bu eğitimi alabiliyorsunuz. Ancak fiyatlar değişkenlik gösteriyor tabii ki. Örneğin Hollanda ve İngiltere, tabii artık İngiltere'yi Avrupa Birliği'nden saymıyoruz. Bu iki ülkede bu eğitimi çok pahalı bir şekilde, yani yaklaşık 100-120 bin euroları vererek tamamlayabiliyorsunuz. Gene size taahhüt edilen süre içerisinde tamamlamakla birlikte uçuş saatleriniz artış gösterebiliyor. Yetersiz olduğunu söylenip ilave uçuş saatleri yazılarak bu fiyat yukarıya doğru çıkartılabiliyor. Doğu Avrupa ülkelerinde bu eğitim devlet destekli olduğu için, sivil havacılıktan vergiler alınmadığı için ve ülkedeki genel ekonomik koşulları itibariyle daha uygun fiyatlı. Macaristan, Polonya, Çek Cumhuriyeti benim sayabileceğim 3 ülke arasında. İspanya'da da gayet uygun fiyatlar bulabiliyorsunuz. Ancak İspanya'daki okullara gidenlerden çok iyi şeyler duymadım. Genelde paranız sizden alınıp uçuş eğitiminiz süründürülüp resmen artık uçmak için yalvardığınız bir noktaya kadar getirilebiliyorsunuz. Elbette orada da iyi okullar var. Ancak iyi okul dediğiniz zaman yine fiyat oralarda da iki katına çıkıyor. Bunun dışında bulduğum bir güzel okul da İsveç'te var. Hava şartları her ne kadar çok uygun gözükmese de özellikle eğitimin profesyonel aşamasında aletlere bakarak, yani dışarıya bakmadan bulutlu da olsa hava yağmurlu da olsa uçabileceğiniz koşullar altında bu eğitimi orada da tamamlayabiliyorsunuz. Ancak Türkiye'deki öğrencilerin çoğu da hem ekonomik sebeplerden hem yakın olması sebebiyle Doğu Avrupa'yı tercih ediyor.
Diyelim ki Doğu Avrupa'da değil de daha Orta Avrupa'da yapmak istiyorlar. Almanya olur, Avusturya olur, İsviçre olur. Ne tür koşulları var? Bunu bir Türk vatandaşı olarak yapabilirler mi?
Bu da gene ülkeden ülkeye göre değişmekte. Uçuş okullarının bazı prensipleri olabilmekte. Örneğin Polonya'da bir okul Avrupa Birliği vatandaşları dışında kimseyi öğrencisi olarak almıyor. Böyle bir kural yok ancak tamamen okulun tercihi. Aynı şekilde Almanya'da Lufthansa Akademi Avrupa'nın en iyi eğitimini veriyor. Türkiye ile aynı fiyatta ancak yabancı öğrencileri kabul etmiyor. Diğer hususta C1 seviyesinde Almancanız olması gerekiyor. Tabii ki İngilizceniz de gene C1 seviyesinde olacak. Ancak bu koşulları sağlarsanız orada da eğitime başlayabiliyorsunuz. Başka bir alternatif Fransa olabilir. Daha böyle ortalama bir fiyatı var. Doğu Avrupa'dan biraz daha pahalı ama Almanya'dan biraz daha ucuz ve internasyonel öğrencileri de kabul ediyor. Slovenya, Slovakya'da birkaç okul duydum ancak kendim bizzat araştırmadığım için oraları şu an için tavsiye edemeyeceğim.
Dil konusundan devam edelim çünkü dil hepimizin sıkıntılı olduğu bir alan ve çoğunuz soruyorsunuz işlere başvururken, staja başvururken hangi dil sınavına girmemiz lazım, nasıl hazırlanmamız lazım? Sen nasıl bir sınavı geçmen gerekti pilotaj eğitimine başlayabilmek için?
Şimdi bu eğitimi gene nerede alacağınıza bağlı arkadaşlar. Türkiye'de almak isteyenler için TOEFL veya IELTS notu istiyorlar. Çok yüksek bir not değil. 6,5 üzeri aldığınız zaman yanlış hatırlamıyorsam eğitime Türkiye'de başlayabiliyorsunuz. Ancak Avrupa'da yapacaksanız ise İngilizce seviyeniz havacılık İngilizcesi testiyle belirleniyor. Sizden IELTS veya TOEFL notu istenmiyor. Sadece havacılık İngilizcesi ile ilgili bir sınava girmeniz gerekiyor. Bu sınavı da sadece sınava yönelik çalışarak geçebilirsiniz açıkçası. Ancak bu sizin kokpit içerisinde rahat bir şekilde kuleyle konuşacağınız veya eğitmenlerinizi rahat bir şekilde anlayabileceğiniz anlamına gelmiyor. Benim tavsiye edebileceğim şu, genel İngilizcenin iyi bir seviyede olması. Zaten IELTS'ten 7-7,5 civarı bir not alan insanın aşağı yukarı ortalama bir İngilizcesi vardır. Eğitim için yeterlidir. Bunun dışında da havacılık İngilizcesinden bir not almanız gerekiyor. Yalnız şu hususta da bir ilave yapayım. Havacılık İngilizcesi sınavı Türkiye'de de var. Türkiye'de de bundan en az 4 puan almanız gerekiyor 6 üzerinden. Ancak tek başına yetmiyor. IELTS notu da almanız gerekiyor. Yurt dışındaki farkı IELTS veya TOEFL notu olmadan sadece havacılık İngilizcesi sınavı ile bu eğitime başlayabiliyorsunuz. Gene istisnalar var. İşte Lufthansa gibi adı duyulan farklı meşhur okullar daha fazla öğrenci elimine edebilmek için barajları yükseltebiliyorlar, dönemsel olarak düşürebiliyorlar veya tamamen kaldırabiliyorlar. Çok değişken bir sektör, sürekli takip edip en güncel durumda ne gereklilikler varmış onlara bakmak gerekiyor.
Bir sorum daha var dil üzerinden. Diyelim ki İngilizce dışında ikinci bir yabancı dil öğrenmek istiyor birisi. Pilotaj eğitimi öncesinde veya süresince tavsiye edebileceğin ikinci bir yabancı dil var mı?
Domestic flights, yani kendi ülkeniz içerisinde uçacak insan ile kıtalar arası uçacak insan arasındaki en belirleyici faktör gene dil seviyesi. Özellikle bu Türkiye'deki hava yollarını düşündüğümüzde Amerika'ya yapılacak uçuşlar için önemli. Amerika'nın kuralları Avrupa ve Türkiye havacılığından daha farklı. Havacılıkta konuştukları lisan, terminoloji daha farklı. Zaten aksanlarından size bahsetmeyeyim. Uçtuğunuz yere göre değişiyor.
Özellikle New York uçuşları birçok Türk pilot için sıkıntılıdır. Çok hızlı konuşurlar, anlayış göstermezler. Çok fazla phrasal verb kullanırlar, havacılık terminolojisinin dışına çıkarlar. Bu sebepten dolayı İngilizcesi daha iyi olan insanları tercih ediyorlar Amerika uçuşlarında. Ancak İspanyolca gibi, Rusça gibi veya Almanca gibi birden fazla ülkede konuşulan bir dile sahipseniz mecburi olmamakla birlikte işe girerken, kariyer planlaması yaparken bu size artı sağlayacaktır. Ola ki karşınızdaki kontrolör İngilizcesi kötü olan birisi denk geldi. Ya böyle bir şey olabilir mi dersiniz ama olabiliyor arkadaşlar. Çok fazla kaza da oluyor. Özellikle Latin Amerika ülkelerinde. İspanyolcanız varsa, tabii bundan kastım A2, B1 İspanya'ya gittiğinizde bir yemek sipariş edecek kadar İspanyolca değil. Gerçekten iyi seviyede bir İspanyolcanız varsa oradaki hava trafik kontrolörü ile İspanyolca konuşup problemi çözüp kaza olasılığının da önüne geçebilirsiniz. Dediğim gibi zorunlu olan her zaman İngilizce. Oradaki kişinin de sizinle iyi İngilizce konuşmanız lazım. Bazı durumlarda ekstra bir dil her zaman size fayda sağlayacaktır. Bunda da her yere uçabileceğinizi düşünürseniz en çok konuşulan dillerin sıralamasına baktığınızda önceliklerinizi de ona göre belirleyebilirsiniz.
Çoğu genç teknik bir branştan geliyor. Bu videoyu izleyenler, çevremdeki insanlar teknik branşlara sahip. O sebeple şunu da sormak istiyorum. Teknik branşlardan gelenler, diyelim ki bir mühendislik mezunu veya fen bilimleri mezunu veyahut hatta tıp mezunu insanların da pilotaj eğitimi yapması mümkün mü? Yeterli bir backgroundları var mı? Yoksa ekstradan çok fazla efor mu sarf etmeleri gerekir?
Tabii ki lisansta okuduğunuz bölüme göre sizin pilotaj eğitimi esnasında harcayacağınız efor da değişmekte. Derslerin çoğunluğu matematik ve fizik ağırlıklı. Ancak bunlar tabii ki bir mühendislik bölümünün 3. veya 4. sınıfındaki ağır mühendislik dersleri gibi değil. Daha çok temel matematik, temel fiziğin havacılığa adapte edilmiş şeklinden ibaret. 14 adet ders var arkadaşlar vermeniz gereken. Birkaç tanesini söyleyeyim. Mesela Aircraft General Knowledge, genel uçak bilgisi diye çevirebilirim. Bunun içerisi genellikle teorik gibi durmakla birlikte elektrikle ilgili, hidrolik sistemleriyle ilgili, uçağın havalandırma, soğutma sistemleri, yakıt sistemi ile ilgili birçok konuyu öğrenmeniz gerekiyor. Bunlar da gene matematiksel veya fiziğe dayalı hususlarla alakalı. Principles of Flight diye bir ders var. Tamamen fizik üzerine. Sadece kullandığınız bazı formüller matematik işlemi olarak sayılabilir. Ama genel itibariyle bu da fizik dersi. Derslerin %70'i 80'i bu örneğini verdiğim şekilde. Tıp okuyan bir insanın avantajı olabileceği ders Human Performance and Limitations isimli ders. İnsan vücudunu ve insan vücudunun farklı basınç, sıcaklık altında verdiği tepkiyi, gözlerinizin karanlıkta ne derece sağlıklı görebildiği, vücudunuzun oksijen ihtiyacı ve bu ihtiyacın hangi koşullarda değişebildiği gibi çok fazla detay içeren bir eğitim görüyorsunuz. Ancak tabii ki sırf bu derse faydası olacak diye tıp okuyayım demez kimse. Zaten zor bir okul. 4-5 sene öncesine kadar Türkiye'de pilotaja öğrenci seçilirken mühendislik bölümlerinden seçiliyordu. Diğer bölümlerdeki insan Türk Hava Yolları'na başvuramıyordu bile. Ancak bu durum son zamanlarda değişti ki bence mantıklısı da bu. Sizin matematik bölümü mezunu olmanız psikoloji mezunu bir insanın matematik bilgisinin veya fizik bilgisinin kötü olduğunu göstermez. Eğer siz bir alanda iyiyseniz o alanda o kişiye şans verilmeli. Benim genel bakış açım bu şekilde. Dolayısıyla siz eğer iyiyseniz, barajı geçebiliyorsanız, matematik, fizik bilginiz yeterliyse herkes pilotaj eğitimini tamamlayabilir. Uzun sürede tamamlar, kısa sürede tamamlar, fazla zorlanır, kolay gelir. Kolay geleceğini zannetmiyorum ama gene de bunu ekleyeyim ki çok gözünüz korkmasın. En kötü ihtimalle ilk seferde olmasa ikinci seferde derslerden geçer. Bu sizin ne kadar istediğiniz, bu işe ne kadar aşık olduğunuzla alakalı. Tabii ki sadece pilotaj için değil, hayatta her şey için böyle. Eğer bir işi çok seviyorsanız, buna pilotaj dahil, o işte başarılı olabilmek için gereken her şeyi feda etmeye de razısınız anlamına geliyor. Tabii ki her sektörde olduğu gibi bu sektörde de ekmek aslanın midesinde. O yüzden çok çalışmak gerekiyor. Siz baraj seviyede İngilizceye geçersiniz, baraj seviyede teori derslerini geçersiniz. Ancak bu kokpite girip pilot olabileceğiniz anlamına gelmiyor. Her aşamada kendimizi geliştirip en yüksek notları alıp nota da güvenmeyip bunun üzerine de her gün yeni bir şey ekleyerek iyi bir pilot olabilirsiniz. Tabii bu gene az önce dediğim gibi sadece pilotlukla ilgili değil. Her meslek için bu bu şekilde. Okulda öğrendiklerimizin %90'ı bize meslek hayatımızda işe yaramayacak arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ama bu derslere girmeyeceğimiz, onları okumayacağımız anlamına da gelmiyor. Bu aynı kitap okumak gibi. İlkokulda veya ortaokulda okuduğumuz bir kitabı hatırlamayız. Ancak bu kitap bizde bir takım değişiklikler yaratmıştır. Ki biliyorsunuzdur, öğrenmenin tanımı da kişide oluşan davranış değişikliği şeklinde tanımlanır. Bu öğrendiğimiz dersler de bizde farklı düşünebilme, analitik yaklaşabilme gibi bir takım özelliklerimizi geliştiriyor. Dolayısıyla hiçbirini küçümsemeden öğrenmeli. Ancak mesleğe başladığımızda da ya bunları biz niye kullanmıyoruz, boşu boşuna öğrendim gibi bir hayal kırıklığı içerisinde düşmememiz gerekiyor. Bu dünyanın bütün ülkelerinde, bütün mesleklerde bu şekilde.
Sohbetimizin ilk kısmı olan pilotaj eğitimini şu an Oğuzhan'la detaylı bir şekilde konuşmuş olduk. Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Eminim faydalı olacaktır aranızdan pilotaj eğitimi almak isteyen arkadaşlara. Sohbetimizin ikinci kısmı ise Oğuzhan'ın özgeçmişiyle alakalı. Çünkü göreceksiniz teknik bir branştan gelmiyor ve çok şaşıracaksınız duyunca özgeçmişini. <laughs> Başka bir yerde görüşmek üzere arkadaşlar.